Haftanın son işlem gününden herkese günaydın. Takvimimizde bugün İngiltere tarafından perakende satışlar verisi 9 itibariyle açıklandı ve beklenti öncekinin altında kalmış durumda. 12 itibariyle Avrupa Merkez Bankası tarafından tüketici fiyat endeksi verisini takip ediyor olacağız. 13.30 itibariyle de Rusya tarafından faiz oranı kararını takip edip günü de bitireceğiz bugün. Veri olarak çok yoğun bir gün olmasa da tüketici fiyat endeksi yani Avrupa Merkez Bankası enflasyon verileri büyük volatilite sağlayacaktır ki zaten fiyatlamada bence piyasada gerçekleşti bu hafta içinde diyelim ve gelelim günün önemli haber başlıklarına. Küresel piyasalarda resesyon fiyatlamaları. Küresel piyasalarda ABD'de beklentileri aşan enflasyon verisinin ardından resesyon endişeleri de haftanın son işlem gününde risk iştahını baskıladı. Evet, doğrudur. Özellikle endeks ve emtialarda aşağı yönlü sert fiyatlamalar devam etmekte şu an için. Daha doğrusu destek hiçbir şekilde ne destek ne talep bölgesi çalışmamakta. Tabii ki bu da açıklanacak verilerin fiyatlaması olarak bizim yorumlamamıza sebep oluyor diyelim ve gelelim diğer haber başlıklarımıza. Avrupa otomobil satışlarında 13 ay sonra bir ilk. Avrupa'da yeni araç pazarı Ağustos'ta 13 ay sonra ilk kez arttı. Ancak yüksek enflasyon gibi etkilerle bu yükselişin uzun soluklu olması beklenmiyor. Yeni arabalar pazara girecek ve üretim eskisi kadar fazla olmadığı için mevcut araç satışları eldekileri elden çıkartmayla artmış olabilir, doğru. Fakat artan enflasyon bunu tekrar aşağı yönlü çekilmesine sebep olacaktır orta vadede diyebiliriz. Gelelim diğer haber başlıklarımıza.
Tarihi faiz artışı yapılan Avrupa'da aktarım mekanizması tekliyor. Avrupa Merkez Bankası'nın tarihi faiz artışının bazı kısa vadeli faizlere etki etmediği görülüyor. Bu durum yıllardır devam eden tahvil alımlarıyla piyasaya aşırı nakit pompalanmasının bir yan etkisi olarak değerlendiriliyor. Dün yayınımızda belirttiğimiz gibi Avrupa'da bu devam eden uzun süreli güllük gülistanlık hayat artık bir sonuca varmalı diye belirtmiştik ki zaten burada da aynı benzer açıklamaya denk geldik şu an için. Tabii ki de bu kış özellikle Avrupa'nın gerçek hayatı nasıl yaşayacağını dünya olarak göreceğiz. Tabii ki eğer ki Rusya yaptığı tehditkar söylemlerden vazgeçmez ve geri adım atmazsa bu sıkıntı devam edecektir diyelim ve gelelim son haber başlıklarımıza. Petrolde kayıp serisi 3. haftasında. Küresel talep görünümüne ilişkin endişelerin yükselmesi sonrası petrol 3. haftalık kayba hazırlanıyor. Satış baskıları özellikle petrol üzerinde sürekli bizim daha önceki yayınlarımızdan beri devam edeceğini öngörmüştük. Şu an içinde petrolde her yükselişin bir satış fırsatı olduğunu grafikler bize gösteriyor diyelim ve gelelim teknik incelemelerimize. Euro dolar grafiğimizde 0,9968 talep bölgemiz üzerindeki sıkışma hakimiyetini sürdürmekte bugün tüketici fiyat endeksi verisiyle beraber eğer ki olumlu bir yeşil bir haber, pozitif bir haber görürsek yukarı yönlü seyirin 1,0194 direnç seviyesine doğru devam etmesinin muhtemel olduğunu teknik olarak belirtebiliriz. Aksi halde fiyat burada biriken likiditeyi almak için tekrar aşağı yönlü gelecek olursa şayet 0,9812 destek seviyesini takip ediyor olacağız orta vade için diyebiliriz. Gelelim sterlin dolar grafiğimize. Az önce de İngiltere tarafından açıklanan bir veri sonrasında satış baskılarının hakimiyetini sürdürmekteydi şu an için sterlin grafiğimizde. Düşüşün devamında 1,1356 bir alıcılı seviye olarak karşımıza çıkmakta. Fiyat eğer ki buraya varması halinde vereceği tepkiler takip edilerek yukarı yönlü yani 1,1479 arz bölgesine doğru bir çekilme gözlenebilir. Aksi halde düşüşün seviyeyi de egale ederek 1,1253 seviyelerine doğru düşüş gerçekleştirebilir. Tabii ki hemen günlük grafiğimize de şöyle bir göz atacak olursak günlük grafiğimizde de 1,1456 destek seviyesi şu an için egale edilmiş durumda. Fiyatlamanın devamında da 1,1129 günlük grafikte takip edilmesi gereken bir bölge olarak karşımıza çıkıyor diyelim ve gelelim dolar yen grafiğimize. Dolar yen, hatta burada benzer bir yapının burada da oluştuğunu alt zaman dilimlerinde görebiliriz. Tabii ki bu yapının hedefi de aşağı yönlü, yani trendin devam formasyonu yönünde seyretmesi olarak karşımıza çıkıyor diyelim ve gelelim dolar yen grafiğimize. Dolar yen grafiğimizde konsolide sıkışma 142,162 seviyesi üzerinde hakimiyetini sürdürmekte. Çünkü burada daha önce devreye giren alıcı grubunun tekrar buradan devreye girebileceğini, bu bölgeden ve yukarı yönlü seyre sebep olabileceğini teknik olarak belirtebiliriz. Grafiğimizde de zaten alıcı yönlü seyir hakim şu an için. Fiyatlamanın devamında 144,824 seviyesi olası satıcıların devreye girebileceği bir bölge olarak karşımıza çıkmakta. Aşağı yönlü hareketlere karşı ise öncelikle bu bölgenin kırılması gerekiyor. Sonrasında ise 140,283 talep bölgesini izliyor olacağız orta vade için diyebiliriz. Gelelim dolar TL grafiğimize. Dolar TL grafiğimizde sert yükseliş hakimiyetini sürdürmekte. 18,32 seviyesi fiyatı tutacak gibi şu an için durmuyor. Eğer ki bu yükselişler devam edecek olursa seviyenin de aşılmasıyla 18,54 her gün telaffuz ettiğimiz seviye takibini koruyacaktır. Aksi halde aşağı yönlü hareketlere karşı ise şu an için herhangi bir nüans görünmüyor diyelim ve gelelim DAX grafiğimize. Enflasyon verisi öncesinde 12.624,6 talep bölgesi üzerinde sert satış baskısı hakim olan DAX için bölgeden alıcı bulmasının muhtemel olduğunu, çünkü daha önce bölgeden devreye birçok kere alıcıların girdiğini, tekrar devreye girmeleri halinde 13.065 seviyesine bir çekilmenin muhtemel olduğunu teknik olarak belirtebiliriz. Aksi halde eğer ki bu satış baskısının aşağı yönlü devam etmesi halinde düzeltmesiz bir şekilde buradaki bölge altı 4 saatlik bir kapanış beraberinde 12.423,4 seviyelerine de getirecektir. Fakat burada biriken likiditenin artık alınması gerekiyor ve bu da ancak sert hacimli bir fitille gerçekleşebilir. Sonrasında fiyatlama az önce de belirttiğimiz gibi yukarı yönlü bir çekilmeyle seyrine devam edebilir. Fakat şu an için satıcılı seyrin devam etmesi en azından 12.624 seviyelerine kadar daha muhtemel duruyor grafiğimizde diyelim ve gelelim altın grafiğimizde. Çok uzun zaman önce 1656,0 seviyelerini grafiğimize işlemiş ve bu bölgenin de takip edilmesi gerektiğini belirtmiş ve öngörmüştük zaten. Şu an için de fiyatlama 1656 seviyesi üzerinde satış yönlü baskılanmaya devam etmekte. Eğer ki düşüş düzeltmesiz bir şekilde bölge altında devam edecek olursa fiyatlama 1626,2 destek seviyesine doğru devam edecektir. Tabii ki bu da mutlaka bir düzeltmeye ihtiyaç duyacaktır. O yüzden yukarı yönlü hareketlere karşı ise 1690,9 önemli arz bölgesi takibimizde olacaktır. Çünkü buradan daha önce satış takviyesi geldi ve burada tekrar satış emirleri bulunuyor. O yüzden fiyat buraya varırsa alacağı tepkiler izlenerek satış yönlü bir fırsat aranabilir piyasa açısından diyelim ve gelelim Brent grafiğimize. Brent grafiğimizde dün gerçekleşen sert satış baskıları şu an için 93,23 talep arz bölgesi üzerinde hakimiyetini sürdürmekte. Tabii ki dün grafiklerimizi güncelledik. Gerçekleşen baskılar sonrasında takip edeceğimiz seviye fiyatın buraya varması halinde alacağı tepkileri izlenerek 87,85 seviyelerine doğru düşüşün gerçekleşmesi yönünde olacaktır. Tabii ki burası alıcılar için çok önemli bir bölge. Çünkü burası fiyatı döndürebilecek güçte alıcı barındırdığından diyelim. Yukarı yönlü hareket devam edecek olursa tabii ki bu düşük olasılıklı bir senaryo olacaktır. Buradaki yapının yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Bundan ayrı olarak burada 2.618 yapımız var. Tabii ki bu da aşağı yönlü seyrin devam etmesi niteliğinde. Yani burada fiyat aşağı yönlü birçok nüans çiziyor fiyatın düşüş trendine devam etmesi açısından. Yukarı yönlü hareketlere karşı ise olur da biz yanılırsak bu bölgenin egale edilmesi sonrası takibimizde olacak ilk seviye 96,95 direnç seviyesi olacaktır. Tabii ki burada da bir likidite mevcut. O likiditenin alınmasıyla tekrar bir aşağı yönlü seyir takip edilebilir grafiğimizde diyelim ve gelelim Nasdaq grafiğimize. Nasdaq grafiğimizde sert satış baskıları az önce temel taraftan da belirttiğimiz gibi piyasalarda iştah şu an için yok. 11.670 talep bölgesi, daha doğrusu çok önemli talep bölgesi üzerinde bir satış baskısı hakimiyetini sürdürmekte. Bölgenin çok güçlü alıcıları barındırdığını belirtebiliriz ki zaten fiyat da buraya varırsa alacağı tepkiler de izlenerek 12.069,6 arz bölgesine doğru bir çekilme bizim için çok muhtemel olacaktır. Aksi halde aşağı yönlü seyrin devam etmesi durumunda ise seviye egale edilerek, yani bölge altı 4 saatlik bir kapanış gerçekleşecek olursa 11.263,6 destek seviyesi takibimizde olacaktır. Bakalım bu seviye nerelere kadar uzanıyor. Tabii ki bu da daha önce alıcılar tarafından kesilen bir bölgeye denk geliyor grafiğimizde. Diyelim ve gelelim Bitcoin grafiğimize.
Bitcoin grafiğimizi günlük grafikten takip ediyoruz bugün. 19.240 seviyesi üzerindeki baskılanma şu an için hakimiyetini sürdürmekte. Dün burada oluşan yapının yeşil bir mumla devam etmesi halinde yükselişin de devam edeceğini öngörmüştük. Fakat beklentimiz değil de istediğimiz gibi bir grafik olmadı ve yükselişler devam etmedi. Fakat şu an için satış baskıları hakimiyetini sürdürmekte. Eğer ki bölge kırılacak olursa aşağı yönlü 15.000 seviyeleri artık masada olacaktır. O yüzden takibimizde olacak seviye 15.604 654 seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Aksi halde bölge hala bir alıcılı konumda. Buradan devreye girebilecek alıcıların fiyatı sert bir şekilde 25.211 seviyelerine doğru taşıyabileceğini teknik olarak ifade edebiliriz. Ama şu an için bölgeden bir karar çıkmalı bu nüans için. O yüzden bölgeden alacağı tepkiler alt zaman dilimlerinde takip edilmeli diyebiliriz Bitcoin grafiği için. Gelelim son incelememiz olan Ethereum grafiğimize. Dün Ethereum grafiğimizde, daha doğrusu önceki yayınlarımızda bu bölgenin çok güçlü satıcıları barındırdığını ve fiyatın yüksek olasılıklı olarak neredeyse aşağı yönlü devam edebileceğini teknik olarak net bir şekilde söylemiştik. Beklentimiz de şu an için tam olarak karşılanmış durumda. 1355,85 destek seviyesi üzerinde konsolide yapı devam edebilir. Aksi halde düşüş devam edecek olursa bu seviyenin egale edilmesi gerekiyor. Tabii ki bölge altında 4 saatlik, pardon, günlük kapanış şart olacaktır. Tabii ki burada da Libra yapımıza her ne kadar nizami olmasa da değinmiştik. Düşüş de en azından 1355 seviyelerine doğru devam edebilir yapı gereği demiştik. Şu an için de baskılanma devam ediyor. Burada artık bir düşüş trendi mevcut. Eğer ki bu düşüş trendi burada oluşan çanak yapısına istinaden aşağı yönlü devam edecek olursa takibimizde olacak diğer seviye 995,13 seviyesi olacaktır. Aksi halde burada konsolide yapı devam edecek olursa da seviyeden alacağı tepkiler izlenerek 1777,05 seviyelerini takip ediyor olacağız. Ethereum grafiğimizde de bu haftanın da sonuna geldik. Bugün veri olarak önemli bir gündeyiz. Özellikle az önce belirttiğimiz gibi Avrupa Merkez Bankası tarafından açıklanacak enflasyon verileri bugün emtialar ve DAX üzerinde, özellikle de Euro bacak pariteler üzerinde büyük büyük etkiye sahip olacaktır. Gelecek haftada FOMC toplantımız mevcut. Tabii ki fiyatlamaları bu hafta yapılmış olabilir. Gelecek haftanın verilerinin de bundan ayrı olarak Türkiye tarafından açıklanacak bir faiz oranı kararı mevcut. Onun dışında da Almanya tarafından imalat dışı satın alma müdürleri endeksini takip edeceğiz. Yani gelecek hafta bizim için önemli günler çarşamba, perşembe günleri gayet yoğun ve veri olarak da bayağı dolu günler olarak karşımıza çıkıyor diyelim ve haftanın da yayınımızın da sonuna gelelim. Ben Can Alioğlu. Herhangi bir konuda finansal ya da temel anlamda desteğe ihtiyacınız varsa mutlaka mutlaka uzman danışanlarımızdan destek almayı unutmayın. Pazartesi 10.30'da görüşmek üzere. Herkese iyi tatiller, bol kazançlar.